Selamlar arkadaşlarım. Şimdi dikkatimi çekiyor. Saat şu an yirmi bir yirmi bir. Hemen bir dilek tutun. Videoyu beğenip yorum yapıp paylaşın. Bu dileğiniz olacak. İçimden şu an enerji böyle akıyor arkadaşlarım. Videomuzun konusuna gelecek olursak hikayelerde size sordum. Bana gönderdiğiniz sorulardan üç tane soruyu harmanladım. Aklınızdaki kişiye sordum. Sorularımız şunlar. Aklımızdaki kişi aramızda olanlardan dolayı pişman mısın? Şu anda benimle ilgili ne düşünüyorsun? Geleceğimizle ilgili ne planlıyorsun? İlk sorunun cevabı ne diyorsunuz? <laughs> Pişman mı sizce? Bence bayağı pişman. Çünkü bakın burada acı çekiyor. Ee, kırıcı olaylar kalbine acı vermiş. Çaresizlikten tarumar olmuş bu kişi arkadaşlarım. Ve hiçbir şey bu sızıyı diyor ifade edemiyor. Aranızda olanlardan dolayı gerçekten çok pişman. Yani burada bakın bu pişmanlığı birazcık yüzük kartıyla geldiği için ve bakın yani <laughs> tılsım beşlisiyle geliyor bir de. Yani şu haline bakın, diyor ki bu ilişki evliliğe gidecek kadar özel ve değerli bir ilişkiydi. Fakat aramızda yaşanan durumlardan dolayı gitmedi. Ben şu an acı çekiyorum. Bu yüzden perişan bir haldeyim diyor. Aranızda yaşanan durumlarsa şimdi kartlarda şöyle bir şey verdi. O birazcık böyle geçmişte, böyle bir tık geçmişte. Sizinle ilgili hani siz onun için doğru kişi misiniz, değil misiniz? Emin olamamış arkadaşlarım. Bu kişi sizinle ilgili şüpheye düşmüş. O yüzden size karşı birazcık sert konuşmuş olabilir, kırıcı konuşmuş olabilir. Konuşmamış olsa bile e, sözlü değil ama davranışsal bir takım kırıcı hareketleri olmuş olabilir. Geri çekilmiş olabilir. Çok böyle yüzeysel bir iletişim kurmuş olabilir. Hani siz burada kendinize göre alın artık. Fakat sonradan pişman oldum, depresyona girdim diyor. Böyle davrandığım için diyor. Bakın depresyon kartıyla geliyor. Kendisine bu size ne yaptıysa, sizin kalbinizi kıran, sizinle ilgili şüpheye düştüğü, emin olmadığı, geri çekildiği, geri adım attığı, ne yaptıysa sonradan kendisini çok suçlu hissetmiş arkadaşlarım. Şimdi e, yeniden başlatmak istiyor ilişkinizi. Umarım bana bir şans daha verir diyor. Çünkü onunla ilgili gelecek hedefim gerçekten sağlam bir ilişki. Bu kişi gerçekten sizinle yüzük düşünüyor arkadaşlarım. Bakın, kavuşmak istiyorum onunla yeniden diyor.